Parlatmak için nişasta serpiyorsun abla.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben dedim ki bir sürü video çektim. Kaç Life videosu bir sürü çektim. Bir de Brawl Stars çekmez miyiz? Hadi. Güzel olur bayağı. Etkinlik gelmiş neyse. Arkadaşlar bu arada bugün bayağı geldim. Mega kutu açacağım. Sizlerle beraber açacağım. Bu arada Shelly'yi bayağı yükselttim. Diğer videolarımdan da görebilirsiniz. Bugün bir de şeyini çıkardım. Bir aksesuar, şu aksesuarı vardı. Şunu çıkardım bugün. Yıldız gücü de var. Böyle gözüküyor. Son seviyede. Tamam arkadaşlar. Görevi olan birini alacağım. Aha derim. Neyse güzel.
Arkadaşlar videosunda ben de olmak istedim.
Beni zorla öldürdü. Tamam 5 maç kazan, 9 düşman yok et. Bunun için 100 mü verilir ya? Bari 250 verseydin. Supercell. Supercell.
Doğru olabilir.
Arkadaşlar umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz. Oo, yalnız mük. Mük. Gerçekten mük. Crow. Crow'dan Frank'e.
Frank
Birden Leon'a. Karşıda birden Leon'a. Oha ama ya. Ama benim adamı öldürmem lazım ya.
ablam
Bununla burada oynanmaz ki. Güzel bir karakteri alaydım bari.
alaysın.
Neyse bu bitsin. Bari ilk önce Daryl'ınkini bitirelim. Sonra da gelip buranınkini bitiririm.
Aa, arkadaşlar bu arada buraya ışınlanma geldi biliyorsanız.
Evet, ışınlanma geldi.
Evet.
Ama bazen beklememiz gerekebiliyor ışınlanmak için. Bir de Supercell'e bak ya. Dip dibe koymuş. Ah Frank, Frank, Frank vurayım da sana canın da olsun.
Özgür abla ne yapıyor?
Of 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 ya. Ama 1'e karşı 3 olabilir mi?
Arkadaşlar
Bir de Taret yanında 4. 4'e karşı 1 ya. 4'e karşı 1 ya.
Olsun. Bu hafta
Neyse arkadaşlar bir geliyorum. Ben bir gidip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz.
şu gerizekalıları öldürmeye çalışıyoruz.
Ya.
Ya Özgür var ya.
Yenildik ya. Of ama ya. Of ama ya. Adam, bir tane adam öldüremez misin? Ay Crow çok teşekkürler. Vallahi billah. Vallahi billah. Boyu bot yapmış burayı da ya. Supercell yapmamış daha doğrusu. Devam değil, başka bir tane.
Ama karakterini değiştireceksin.
Ay. Ay.
Hay Allah'ım, bu ne biçim bir harita.
Ama güzel en azından.
Küçücük yer.
Küçücük yer ama. Hadi ya, kalkanımız geçsin.
Bu ne böyle? Bu haritayı kim seçmiş ya?
Ya kim yapmış bu saçma sapan haritayı ya? Of ya. Böyle harita mı olur ama?
Olur tabii.
Olur yapmışlar.
Aynen.
Of ama ya. Of ama ya.
Bu elmas kaldı.
Oha! Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar gelmiyor ki o.
Yapabilir. Hadi canım ya.
Ya doğru mu söylüyorsun? Şuna bir bakın ya. Nasıl ışınlanıyor ya? Nasıl ışınlanıyor ya? En azından dipte doyuyoruz. Güzel yapmış. Bu tarafını, o tarafını sevdim. Bir de bir bakar mısınız şu dönüşe ya?
Aynen.
Lütfen, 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 lütfen. Seni yapacağım.
Size şunlar bizi... Arkadaşlar bu arada savaş oyunları çok oynamayın.
Evet.
Lan bam.
Bir tane adam bağımlı olmuş. Arkadaşını bir şeyle öldürmüş. Ben de bir yerden öğrendim işte artık.
Evet. Evet. Evren okulda bir tane arkadaş öğrenmiş. Haberleri çıkmış.
Ay ışınlanıyor vallahi ya. 82'ye 84. Oha. 80'lere geldik mi biz?
Lan yuh.
Ne zaman 80'lere geldik biz ya?
Aynen.
80'lere geliniyor mu? 90'lar 95 kaybettik. 93'e 95 ama. Ya doğru düzgün haritada yapmamış ki adam. Yok.
Niye?
Ben bu haritaya devam etmek istiyorum. Gerçekten çok güzeldi.
Ben ya hayır, onun çok güzel karakterleri var.
Bana ne?
Ona bir daha evet de.
Ya bu ne biçim bir harita?
Özgür 25 geliyor, arkadan da Uğur geliyor. Vallahi billahi.
Aa.
Bu ne biçim bir harita?
Hesaplarına geliyor para.
<gasps> Sese gel.
Sese gel çocuk.
Sese gel.
Arkadaşlar sese gel.
Oha yalnız ben şok edeyim. Vallahi şok edeyim. Sese gel.
Sese gel çocuk mu olur?
Ha. Ya gerçek misin? Sahte misin? Hiç umurumda değil ama gerçek olmanı çok isterim. Ya Cin doğru düzgün ulti kullanmıyorsun ama ya. Ulti böyle kullanılır. Bir adam öldürene kadar.
Lan bunlar 8 olmuş, fark ettiniz. Oha!
Sese gel.
Sese gel çocuk. Sese gel çocuk. Sese gel.
Hayır hayır hayır. 512'ler ya. Öyle bir şey var mı ya?
Aynen var mı arkadaşlar? Söyler misiniz?
Ya az önce nasıl 80'lere geldik. Vay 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 vay.
İşte çakallar böyle yapar arkadaşlar.
Ağzını burnunu kırarım ben senin. Arkadaşlar ben bir geleceğim. Lütfen kızmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gerçekten çok kötü durumdayız. 8'e 23 geçmeye çalışsak geçemeyiz ya. Adamları 1000 kere öldürsek. Vallahi hiçbir şey olmaz. Adam da doğru düzgün harita yapmamış ki. 2 saat gitmekle uğraşıyoruz ya. Vallahi 2 saat gitmekle uğraşıyoruz ya.
Evet.
Ya hayır, hayır ya, hayır, hayır ya. Adı da ustaymış oyunun en kötüsü. Aa kuzenim.
Benim bütünleşmedi ya. İnanılmaz tereyağı koymuşlar.
Geldi.
Bu Asaf mı?
Evet.
Asaf. Asaf ne zaman oyuna girdi?
<laughs> Ay çok komik bir şey yazdım.
Ne yazdın ki? Ne yazdın ki Ebrar?
Aha 60 bini.
Direkt seni atıyorum masaya.
Ha davet reddettim.
Kim davet etti?
Asaf hayır dedim.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bildiğiniz gibi tabletten oynuyoruz. İnternet burada fazla çekmiyor. Değil mi Ebrar?
Ay ben.
Arkada
Vallahi böyle de atarım. 2 saat bekletmeyeceksin kardeşim. Aa, ışınlanmak için güzel. Ama adamların onlarınkinin çok fazla iyi olması kötü. Dedim onlara Spike çıkmış, bize çıkmış. Hay Allah'ım. Onların da Max çıkmış.
aynen.
Hayır hayır hayır.
Niye sürekli?
Öldürdüm. Kaç.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Siz hep ölüyor musunuz? Çünkü biz ölüyoruz da bazen.
Ölüyoruz ama adamların işini bitiriyoruz.
Evet. Bazen. <laughs> Evet.
Ya sen kime karışıyorsun lan fakir?
Aynen.
Beleşçi.
Ay biz beleşçiyiz. Beleş beleş.
Beleşçi. Ya Kaan gelmiş haberim yok, hala Max'teyim ya. Sen kime karışıyorsun kardeşim?
Onlar 30, biz değiliz ya.
Sen kime karışıyorsun? Yani onlar 18 ya ama biz de 18.
Evet.
<laughs> Onlar 20.
Ya kazanacağız en sonunda.
Hadi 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 öldürelim. Öldürelim. Buraya gelmek kötü bir fikirdi. Kaç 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 kaç.
Kaç abi.
Vallahi ben böyle bir oyun görmedim ama ya.
Ama diğerleri...
Çok zor. Çok zor. Vallahi.
Ha, zorun da zoru. Buraya gelmek kötü bir şey değil mi?
Hayır. Ama of bittik biz ya. Of ya.
Hep kazanmıyoruz ya. Hiç.
Hep kaybediyoruz.
Evet, hep kaybediyoruz. Kaybetmeden de duramıyoruz.
33'e 40 bizim işimiz bitti vallahi bitti.
Bitti işimiz zaten bitmişti.
Öldük. Adamlar da reis vallahi ya.
Aynen reis. Asaf'ı çağır da birlikte oynayalım. Gel.
Gelmiyor ki gıcık.
Belki oyundan çıkmıştır.
Yalnız şunu söyleyeyim. Bu çok kötü bir harita. Bu ne biçim bir harita kardeşim?
Aynen.
Ay Allah böyle şeyler vermesin size.
Arkadaşlar bu arada bilgisi artık yenilendi Brawl Stars. Bu yüzden bunlar geldi. Size söylemedik. Bu yüzden. Çok zor. Çok zor. Bayağı zor arkadaşlar.
Bize Piper çıkmış, haberim yok.
Kazanacağız diyor. Kazanacağız, kazanacağız.
Kaybedeceğiz.
Kaybedeceğiz. Evet. Şunlardan bir tanesini öldürsek kazanacağız ya. Aslında hepsini.
Hay Nani'yi öldürsek kazanacağız. Nani yardırıyor ya.
Aynen. Yani yardırıyor.
Az önceki gibi bir harita yok mu ya?
Evet.
Böyle küçücük. Kardeşim ağlatırız ananızı. Ya anne ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Yeni bebek doğdu.
Ya ne var? Onların umursamaz. Boş veriyor, boş veriyor. Uf ama ya, uf ama ya.
Bir şey diyeceğim.
Havada deneyeceğim. Çok kötü. Ama en azından adam öldürmek için bir şans.
Ne?
Kaybettik, burada kazanamıyoruz ama ya.
Evet. Bir şey bile kazanamıyoruz yani.
2095. Ay ben öldüm. Ay öldüm.
Ay bir tane maç bile
Hasar verme var mı ya? Hasar verme.
hasar vermemiz gerek.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bye.